Fatih Belediyesi'nden lojistik destek alan ama hayvanların beslenme, barınma, rehabilite gibi işlemlerinin Meral Hanım'ın önderliğinde gönüllülerce yapıldığı bir yer. Bu durumda bizim nelere ihtiyacımız var bir konuşalım. Öncelikle hayvanları beslemek için mamaya, yemeklerini seçebilmek için makarnaya, temizlik yapabilmek için pir ile işte bulaşık süngerine, fırçaya.
No,
Onun dışında kışın hayvanların altına serebilmek için yastık, yorgan, battaniye.